Merhaba arkadaşlar. Yamuk Gaga Kazlar Vadisi'nden herkese merhaba, selamlar. Evet, bugün size bir sürprizimiz var. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Tabii ki edemeyeceğiniz. Yani bu konuyu fazla tam detaylı bahsetmedim. Videolarımda geçiyordu ama yani bununla ilgili de ayrı bir video çekmediğim için tahmin edemeyebilirsiniz. Ama şöyle bir ipucu verelim. Şşt, dön bakayım yavrum. Evet, ipucumuzu verdik. Şunların çok uçuyor. Kanatlarını bantla dediler de. Şöyle ama adam da şöyle bakıyorum. Açılması için şöyle kanatları da şey yapıyor. Bilemedim ki kanatlarını bantlasam bu sefer şu hareketlerini yapamayacak. Öbür türlü uçup gidiyor. Ondan sonra onunla uğraşıyoruz. Akşamları oradan getir, buradan getireceğim diye çatılardan. <clears throat> Evet, malum 2 Nisan'da bunun hanım dişisi arazi oldu. Kaçtı. Daha doğrusu kaçtı derken dışarı çıkmış, evi bulamamış. Ondan sonra fazla gitmiş. Ne oldu ki tekirim? Neyse. Velhasıl kelam Çünür grubuna ilan verdim. Oralara verdim. Neyse arkadaşlara sağda solda tavukçulara mavukçulara söyledik. Vatandaşı haber saldık. Bugün ne günlerden ya? 22 Nisan. Tam o 20 gün olmuş bak. 20 gün olmuş ve vatanından evinden ayrı kalmışsın yavrum. Neyse. <clears throat> Dur dur, iğne yapacağız sana. Hasta olmuşsun. Velhasıl kelam hayvan kayıptı. Sonra cazım işte 2 gün önce arkadaş aradı. Tavukçu var bir arkadaş. Ya dedi senin tavusu buldum galiba. Şöyle miydi böyle miydi tarif etti. Dedim ya resim at. Beyazlık beyazlık diyor şu alt tarafları. Neyse resim attı, video attılar. Baktım bizimki uçamıyor, şey yapamıyor şeyde. İşte Fatih Mahallesi'ne birisinin kümesinin oraya gelmiş, yakalamış falan sözde adam. Adamı satmaya kalkmış yani tavukçuya. <laughs> Öyle ortaya çıktı yani bu. Neyse demiş ben çalmadım etmedim. 4 tavuk versin, köy tavuğu vereyim demiş. Neyse. Öyle de olur da olmazdı. Bu kurt tavuğu 7 çocuğuyla beraber verdik. Bir tane daha tavuk verdik. Öyle verdi bize. Yani kendi şeyimizi resmen fidye ödedik yani. Vallahi fidye korsanlara ödenir. Sonuçta mal bizim, şey bizim ama adam ben ne yapayım buldum diyor, şey yapıyor. Enteresan yani. Yapacak bir şey yok.
Değil mi lan? Tosunum bak bunları bir şey yapma. Oğlum yavrum şu kabloları şey ettiriyorsun. Kaç tane lan? Ne alemdesiniz? Ölen giden yok değil mi? Artık size bakacağız. 7 tane sizin 7 olmanız lazım. Allah'ım sayamıyorsun. Sayacaksın. Heh. Allah Allah. 6 mı lan? Sayıyorsun sayıyorsun sayamıyorum. Bir tane eksik gibi. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Yaşayan yaşar, yaşamayan yaşamaz. Öyle oluyor yani. Dünya böyle. Hayvanlar alemi de öyle. Şşt, elimi ısırma oğlum. Bunları saymaya çalışıyoruz ama. Ha evet 7'ymiş, tamam. Tamam canım. Şşt, bırak. Bir sıkıntı yok. Bak. Bunlara bir yem getireyim hem. Evet. Böyle oldu yani. Siz, bence ne kadar etik, ne kadar şey bilemiyorum tabii. Böyle dini açıdan uygun mu onu da bilemedim. Bu kadar şey yapmak sahibine buldum hayvanını çalmadım etmedim de o çalmadığı doğru ama. Neyse. Velhasıl kelam hayvan CR'de olmuş. Bu az şey. Buna bir iğne yapacağız. Duruma bakacağım. Bir salayım. Eğer ortalıkta rahat durabilirse şey yapacağım. Yoksa bir türlü bir hafta 10 gün kapatırım toparlaması için. Öyle bir niyetim var. Şimdi bir iğne yapalım. Ondan sonra tekrar devam edelim yine videomuza. İğne yaptık. Hemen kaçtı şöyle. Ay ay. Tam ayakta duramıyor gibi. Bilemedim. Neyse bakalım bir dışarı çıksın da biraz güneş görsün. Evet görüyorsunuz. CR'de. Eşin ne alemde? Gördün işte. Ha bak sana şov yapıyor gelmiş diye. O da heyecanlandı. Hadi. Bir 5 günü yine yiyeceksin. Yapacak bir şey yok. Toparlaman lazım. Ha. Evet. Neyse bu 5-7'liği de buraya alalım. Nasıl olsa buradaki gurk gittiğine göre burası daha uygun şey için, gurk için. Orası dar alan, hem daha ıslak zeminde, deşinmek için de uygun burası. Gurku da buraya alalım bari. Alalım oraya. Evet.
Bakıyoruz. Ne yapacak, ne edecek. Dışarı çıkar herhalde. Bakalım, orada tünedi şimdilik. Ben gidersem belki biraz uzaklaşırsam çıkar. Neyse. Şu kurkalayım da çıkarsa yine devam ederiz videosuna. Evet. Hanımını almış, gezmeye çıkmış. İyi. İkisi de mutlu gördüm. Ha. Size de göstereyim. Bu arada bizim beyaz horozun ayağına da bir şey olmuş. Ne oldu lan? Oğlum. Gurur mu yaptın lan? Denizli beni dövdü diye. Şimdilik yürüyor, şey yapmasına sıkıntı yok. Güneş alsın hem daha çabuk toparlar gibi geliyor. İyi yani. Evet. Öndeki kızımız bayağı zayıflamış ya. Ay ay. Bak bir daha birbirinize takılıp da sağa sola gitmeyin. Hop ulan var ya. Ne eşek herifler bunlar. Önüne gelen zayıfı kovalıyor. Ah. Hindiler musallat olmadıktan sonra sıkıntı yok. Gerçi bu da fena değil gidiyordu. Uçamıyordu. Artık tüylerini mi çekti, kanatlarını mı çekti, ne yaptı da uçamıyor bilmiyorum. Yani 1 metre, 2 metre, 1,5 metre bile uçamıyor. Videoda bahçeden, mesela bahçe duvarından çıkamıyordu. Atlamaya çalışıyor ama buradan buraya uçan vatandaş bahçe duvarına çıkamıyor. Bilmiyorum kanatlarını mı çektiler, ne yaptılarsa. Ya öyle oldu ya hastalıktan oldu, yani ikisinden biri. Neyse, sonuçta videoda desek de şey desek artık tavusumuza kavuştuk. Bilmiyorum ne yapacağız. En kötü dişinin kanatlarını bağlarım. Bantlarım. Şeyleri yolmaktansa madem öyle daha şey, kanatları kesmeyelim de. Yavrular, oğlum buradan ne olmuş lan? Buradan şöyle yemlikleri götürüyorsunuz. Ha, ıslanmış da. Fazla küflenmeden halledelim. En azından dişi gitmezse erkek de gitmez herhalde sağa sola diye düşünerek böyle davranıyoruz artık. Evet, hepinize sağlıklı mutlu günler arkadaşlar. Böyle bir yitik videosuyla, yitik ve bulunma, yitikten ziyade bulunma videosuydu. Karşınızda olmuş olduk.
Yani müjdeli haber diyebiliriz kendi vadimiz adına. Onca emek harcadık değil mi yavrum? Onca emek harcadık. Böyle buradan uçmuş. Şu arka taraflara gitmiş. İşte gece haber geldi. Yani bulamadım akşam ezanından sonra. İftar müftar. İftar yaparken telefon geldi. Birileri şey yapmış. İftardan sonra geldim, aradım taradım. Yok, ertesi günü aradım. Ama bizim vatandaş bayağı hızlı uzaklaşmış. İşte birkaç gün sonra şurada motosikletle giderken yol kenarında gördüm diyen oldu. Telefonla aradılar falan. Tabii orada gideceği kadar gitmiş. Zaten demiştim yani bir hayvan hayvan kapmadıysa bir yerlere birileri almıştır diye. Doğru dediğimiz gibi çıktı yani. Yırtıcılara yem olmamış. Dört ayaklı tilkilerden ziyade iki ayaklı tilkilere mi artık ne olacak? Onlar yakalamışlar. Evet. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.